Merhabalar canlarım, merhabalar güzellerim, hanımefendilerim, beyefendilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi yine aklınızdaki kişiler için bir açılım yapacağım. Bakalım onlar bugünün enerjisinde ne durumdalar. Niyet ediyorum Allah'ın izniyle en yüksek bilgiyi ilahi plandan almaya, bilginin bana akmasına izin veriyorum. Gelen bu bilgiye de kanallık etmeye niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım onlar ne durumda? Zihnine bakacağım, kalbine bakacağım, eylemine bakacağım. Anın enerjisinde bir gidişatlarına bakalım. Bakalım benim şekerim bugün ne alemdeymiş. Genel bir gidişatlarına bakalım. Çünkü enerji sürekli biçim ve şekil değiştirir. Yani her gün yeni bir enerjide oluruz arkadaşlar. Her doğan güneş bize yeni yeni şeyler getirebilir. O yüzden bugün kötü bir şey duyarsanız o yüzden çok da fazla yani üzülmeyin. Bütün gününüzü burada duyduğunuz şeylerle kötü bir şekilde geçirmeyin. Dinleyin. Bilmeniz gerekeni, almanız gereken dersleri alın. Önünüze bakın, geleceğe bakın. Bunlar önemlidir arkadaşlar. Yani buradaki ay kötü bir şey duydum, ay işte aklımdaki böyleymiş. Hayır, takılmayacaksın. Dinle, bil, öğren, önüne bak, yoluna bak. En güzeli. Bakalım onlar ne durumdalar, gidişatlar ne yönde, enerjileri nasıl değişmiş. Her gün burada onlara açılım yapıyorum arkadaşlar. O yüzden sizler de genel gidişatı takip edebilirsiniz. Ona göre adımlar atabilirsiniz aklınızdaki kişiyi. Çünkü az çok burada enerjiyi görüyorsunuz. Hani olması gereken, olmaması gereken her şey zaten çıkıyor burada.
Kartlar da kendini atıyor zaten. Neyse alalım şu atan kartları. Haydi bakalım Bismillah. Bize neler söyleyecek? Ben de çok merak ediyorum. Şimdi aklınızdaki kişinin zihniyle başlayacağım arkadaşlar. Şimdi zihinde şunlar var. O da gizli gizli işaretler alıyor. Yani neyin için yaşadığını çok net bir şekilde biliyor bu insan. Hayatında bir bereket simgesi var. Yani bereketinin siz olduğunu çok net bir şekilde anlamış. Bu insan bir arayıştaymış. Çünkü e, kalp çakrası tıkalı. Yani sizin dışınızda da alternatifler aramış olabilir. Başka başka insanlara gitmiş olabilir. Ama geçmişte böyle bir arayış dönemi olduysa, sizi başka insanlarla aldattıysa, şüphelendiyseniz, yani bu insan evet bir haltlar çevirmiş. Çünkü kendine öfkeli, finansal sıkıntı yaşıyor şu anda. Hani geçmişte siz onun bolluğu bereketiyken şu anda bu bolluk bereket gitmiş. Bu insan da öfkeli o yüzden. Ne yaparsa yapsın bolluğu bereketi yerine gelmiyor. Hiçbir işi rast gitmiyor. Çok fazla kıskançlık duyguları çalıştırıyor şu anda aklınızdaki kişi. Size karşı tamamıyla arzuları bayağı bir yükselmiş.
Sizi çok seviyor. Yani bu insanın kalbi size ait ama sizden tek istediği kendi zihninde yani yansız olmanız. Ne onun tarafını tutmanızı istiyor ne kendi tarafınızı tutmanızı istiyor. Yani diyor yansız ol bana karşı. Taraf tutma diyor. Neyse e, zaten diyor ben olan biten her şeyin farkındayım. Sadece diyor yani senin taraf tutmanı istemiyorum diyor. Zaten zihninde bir gökkuşağı belirmiş. Yani içini darlayan kara bulutlar dağılıyor diyor. Sıkıntılı süreçlerin ardından gökkuşağı seni iyileştirmek için doğuyor. Süper. Para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları, bir kredi almak ya da borçları ödemek. Yani aklınızdaki kişi şu anda seçimini sizden yana yaptığı için tekrardan onun hayatına artık bir gökkuşağı doğuyor. Yani kara günler eskide kalıyor. Artık apaydınlık günler başlıyor hayatınızda, her ikinizin de. O yüzden para, zaman ya da çaba hediyeleri yolda. Yeni kariyer fırsatları yaratabilirsiniz. Bir kredi alabilirsiniz ya da borçlarınızı ödeyebilirsiniz şu süreçte. Bakalım zihninde başka hangi duygular var? Şimdi ben bu insana baktığım zaman zaten e, şunu görüyorum. E, perde arkası şimdiye kadar bir sürü sırları varmış. Yani bu insanla birileri böyle gaza galeyana getirmiş. Bu insan diyor evet sen benim diyor hani e, en son geleceğim tek yersin. Yani sizi sığınacak limanı olarak görüyor. Çünkü onun hayatında büyük bir fırtına var. Sizin ondan uzaklaştığınızın farkında. Geçmiş yaşamlar onun hayatında tabii ki etki etmiş. Ama şu anda tek istediği şey zihninde gerçekten sizinle romantizm yaşamak. Yani bu insan şunu farkına varmış. Geçmişte size karşı çok fazla utanç yaşatmış. Aranızda kozmik bağ olmasına rağmen, yani sizin kadersel bir ilişki yaşamanıza rağmen bu insan e, bunun kıymetini bilememiş. Akıntıyla gitmiş yani hayatında kendi istekleri, kendi egoları hep ön planda olmuş. Zihniyle kalbi arasında bir seçim yapmak zorunda kaldığında kendi egolarını seçmiş bu insan, çok net yani. Eee... Sizi çok fazla kıskanıyor. Biliyor yani siz kendi hayatınızda zaten bu aklınızdaki kişi olsa da olmasa da kendi yolunuzu çizmişsiniz. Ama aklınızdaki kişi şu kararı almış. Yani diyor bu gidişat böyle gitmez. Ben senin için emek göstereceğim diyor. Zaten sizin ondan uzaklaştığınızı çok net bir şekilde biliyor bu insan.
O yüzden de yani e, gelecekte şu var. Şimdi bu insan yalnız kalma korkuları sebebiyle politikalar yapıyor. Belki bir çocuğunuz olabilir bu insandan. Çocukla alakalı gündeminiz olabilir. Yalnız kalma korkusu sebebiyle çok maskeler takmış, çok politikalar yapmış, hep kontrolü elinde tutmak istemiş. Ama tabii ki şu anda geldiği yer itibariyle şu anki durumunda güncel enerjisinde çok fazla hayallere daldığını görüyorum. Hayal kurduğunu, korku ve tedirginlik içinde olduğunu görüyorum. Çünkü yalnız kalma korkusu sebebiyle çok yanlışlıklar yapmış. Yani sizin dışınızda da alternatifler bulmuş kendine, başka partnerler edinmiş. Başka insanlar varmış hayatında yani. Sizin dışınızda tabii ki cinsellik yaşadığı, birlikte olduğu. Kişi şunun çok net farkında. Yani hep hakikati saklamış. Size karşı duyguları bile olsa, mutsuz bile olsa hep mutluymuş gibi kendini göstermiş. Çok fazla sırtınızdan sizi bıçakladığı durumlar var. Arkanızdan iş çevirdiği durumlar var. Ama merak ediyor. Şu anda an beyan, yani aklı, fikri, zikri, hep her şeyi bu insanın size ait şu anda. Büyük şekilde, yani yoğun şekilde size odaklanmış ve sizi merak içerisinde. Bakalım kalpte durumlar ne yönde? Yani bu insan büyük bir fırtınanın içerisinde bir sağa bir sola yalpalanıp gidiyor. Yani mutluymuş gibi kendini gösterebilir ama hayatında mutluluğa ait hiçbir şey yok şu anda. Mutlu değil. Kendi mutsuzluğunu sadece oyalanarak, başka başka insanlarla da işte flört ederek, başka başka arayışlarda olarak kapatmaya çalışıyor ama mutsuz yani. Yani kendi mutsuzluğuyla herkesi hayatına dokunduğu insanlar da mutsuz eder bu insan. Bir kalbine bakalım. Kalpte durum neymiş? Ne yönde ilerliyor? Gidişatı nasıl? Bir bakalım. Şimdi kalbine baktığımda kalpte sabırlı ve olgun bir insan var. Daha mertebe sahibi, daha e, liyakatli, daha mülayim, daha terbiyeli bir insan var. Olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler artık sona ermiş. Her şey bir anda olacak arkadaşlar. Yani zaman hızlandı aranızda. Onu bilmenizde fayda var. Her şey hızlı bir şekilde olacakmış. Aklınızdaki kişi eskiden biraz kendini dinlemeye ihtiyacı varmış. Kendi merkezinde kalmış olabilir. Çünkü yani kutsal tapınak yolunda olduğunuz için, kutsal bir ilişki olduğu için onun bayağı hayatında fırtınalar eksik olmamış.
Maddi manevi sıkıntıların içinden geçmiş bu insan. Ama aranızda asla ölmeyen bir şey varsa o da size karşı hissettikleridir. Bu insan şunun farkına varmış. Size karşı daha vicdanlı olmak istiyor. Artık düşmanlık beslemek istemiyor. Bütün düşmanlıkları artık sona erdirmek istiyor. Meditasyon yapıyor, dualar ediyor, sabırla bekliyor yani. Her şeyin düzeleceği zamanı bekliyor. Yani biraz e, zamanın içinde hani e, zamana bırakırken o süreçte dua ediyor. Yani diyor hani geçen zaman hani inşallah diyor beni özlersin, sana geldiğimde diyor en azından kavuşabiliriz. Yani size geldiği zaman e, araya başka engellerin çıkmasını istemiyor. Başka insanların aranıza girmesini istemiyor. O yüzden bol bol dua ediyor sizi kaybetmemek için. Çok uyanık değil mi? Kendi her altı yiyor. Size de dua ediyor ki siz kimseyle olamayasınız diye. Bakalım kalbinde başka neler söyleyecek. Şimdi bu insan şunun farkında, sizi çok hırs etmiş ama affetmenizi istiyor. Yani sizin onu affetmenize ihtiyacı var. Çünkü çok fazla yüklerin altına girmiş ama güç burada sizde. Ee, yani aklınızdaki kişi beyaz atına binip size gelmek için planlar, programlar yapmış. Diyor ki sana geldiğim zaman kale gibi sağlam geleceğim diyor. Ee, şimdiye kadar yaptığı her şeyi telafi etmek istiyor. Yani yepyeni bir sayfa açma kararı almış. Seviyor çünkü gerçek aşk aranızdaki gerçekten seviyor. Size değer veriyor. O yüzden size değer verdiği için her şeyi toparlayacak. Çünkü diyor yani ben bir uçurumun eşiğine geldim diyor. Ee, manevi aşka gelmiş. Haberci rüyalar görüyor. Bu ara siz onu rüyanızda görüyor olabilirsiniz. O da sizi görüyor çünkü. Telafi etme kararı almış. Geçmişte ne kadar e, hatalar yaptıysa, ne kadar hırsızlıklar, cambazlıklar yaptıysa şimdi gelip sizin gönlünüzü almak, özür dilemek, yepyeni bir sayfa açmak gibi bir kalben isteği var. Ve sağlam gelecek yani bir daha hayat ağacı gibi köklenmek istiyor. Yani sağlam, kale gibi sağlam gelmek istiyor. Ee, şimdi yakın bir geleceğe baktığım zaman artık diyor ki hayatımın direksiyonuna geçmeliyim. Şimdiye kadar sorumluluktan kaçmış. Yani sabırla her şeyin yoluna girmesini beklemiş, şartların düzelmesini beklemiş ama çok fazla kıskançlık duyguları şu anda hakim. Yani daha fazla dayanacak takati kalmamış. Çünkü sizi kaybetmekten ödü kopuyor. Çok kaygılı, çok hırs etmiş. Hırsından gelecek bu insan şu anda sizi kaybetmekten korktuğu için. Burada bir kavuşmanız var. Bu insan kalbinin sesini dinleyecek. Gerçekten de kalp sesine kulak verecek. Ve kavuşacaksınız arkadaşlar. Yani burada diyor ki hayatımdan gitmesi gerekenleri bitireceğim, sonlandıracağım.
Temelli köklü bir temizlik yapıp size öyle güzel sağlam kale gibi sağlam gelecek. Beyaz atlı prensleriniz veya prensesleriniz geliyor. Bakın. Burada beyaz atına binmiş geliyor yani. At murattır arkadaşlar. Muradınız neyse o gerçekleşiyor. Ve öyle de oldu diyelim yani, mühürleyelim tabii ki. Bir eylemlerine bakalım. Eylemde bu. Hele bakalım ne kadar e, gerçekçi eylemlerde bulunabilecek. Zihnen ve kalben bu kararı almış. Yani size eylem var. Her halükarda bir eylemle gelecek. Ama bu geldiği eylem nasıl olacak? Bunu eyleminde görebiliriz. Bakalım eyleminde bize neler verecek. Hmm, yaptığı eşekliklerin farkına varmış en azından. Eşek metaforu geldi çünkü. Yani eşek bile düştüğü çukura bir kere düşer, bir daha düşmez. Sizinkiler daha kaç kere düşer Allah bilir yani. Bakın eşek metaforu gelmiş, gördünüz mü? Yani eşek metaforu diyor ki eyleminde duyguların farkında olmayan, her işe düşünmeden atılan, kıt anlayışlı olan, fark edemeyen. Ee, baş rahibe geldi. Sezgilerini dinle, sabırlı ol, harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatle değerlendir. Şimdi aklınızdaki, sizi, aklınızdaki kişiler size eyleme geçecek de sizin muradınız, dileğiniz neyse gerçekleşti ama şu var, sabırlı olmanız lazım. Yani kartlar uyarı veriyor, harekete geçmeden önce diyor ne istediğini dikkatle değerlendir. Yani bu insan size geldiği zaman olması gereken ve olmaması gerekenleri ona net bir şekilde o sınırı çizmeniz lazım. Yani bu insan ay kırılır, ay geri gider, ay kaybederim. Yok, o korkuyla yani sınır çizmemezlik etmeyeceksiniz. Sınırınızı çizeceksiniz. Diyeceksiniz ben şunu istiyorum, şunu istemiyorum. Bana geleceksen adam gibi ya gel, kadın gibi geliyorsan gel, gelmiyorsan güle güle şekerim. Yani ne sen yorul ne beni yor. Ben yormak da yorulmak da istemiyorum diyeceksiniz. Sınırlarınızı, ne istediğinizi, ne istemediğinizi oturup açık açık konuşmanız şart. Yani kartlar özellikle uyarı veriyor. Sabırlı ol diyor. Yani zaten sen istediğine kavuştun. Dileğin neyse gerçekleşti. Ama sabırsızlık edip de yani kural çizmemezlik etme diyor kartlar. Gelen insan senin kurallarını kabul edene kadar sabırla bekle. Ha, baktın ki kabul etmiyor mu? O zaman yol ver, geri gitsin. Hazır olduğunda gelsin. Ay işte şimdi geldi, ay bir daha kaybederim korkusuyla gene her şeyi sineye çekmeye çalışmayın. Bu yanlış, kaybedersiniz.
Şimdi zaten aklınızdaki kişi diyor ki ben başkalaşım geçirdim. Evet, kök çakrası sorunluymuş. Yani gözünün önünü göremeyen, flörte açık bir insanmış. Dengesiz bir insanmış. Gelgitleri çok olan, bir gelen bir giden, on off bir ilişki yaşayan bir insanmış. Aç kapa aç kapa oyuncağa çevirmiş ilişkiyi zaten. Çocuk oyuncağına çevirmiş yani, bildiğiniz mız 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 böyle ağzının üstüne vuracaksın işte bunun, anca anlayacak. Yani küçük bir çocuktan farkı yok, beş yaşındaki çocuk. Öyle bir enerjisi varmış. Toymuş, çok toymuş. Yani çocuğa bile çocuk demek için birazcık yani oturup düşünmek lazım. Çocuğa haksızlık ederiz. Sizinki çocuktan da daha çocuk yani. Çocuk bile değil, cahil. Yani bir öğrencilik aşaması yaşamış. Ama şu anda dengeye gelmiş. Sizin değerinizi anlamış. Sizin ilişkinizin kıymetini anlamış. Köklenmek istiyor. Sağlam bir şekilde gelip size tutunmak istiyor. Mutlu bir aile olacaksınız. Aklınızdaki kişi geldiğinde mutlu aile olacaksınız. Bakın çoluğunuzla çocuğunuzla mutlu aile olacaksınız. Yan yana, can cana, sırt sırta, kan kana işte. Zaten o insan sizin varlığınıza minnettar. Güç sizde. Siz onun güç meleğisiniz. Gücünü sizden alıyor. Bu insan diyor ki kendi korkularım sebebiyle zaten başarısızlık yaşadım. Yani kapana kısılmış gibi hissediyor. Zaten her şeyi yüzüne gözüne bulaştırmış. Yani bu insan size geldiği zaman şunun çok net farkında. Hiçbir şey istediği gibi olmamış. Sizinkilerin umduğu dağlara karlar yağmış. Her şey yani Arap saçına dönmüş. Hiçbir şeyi toparlayamamış sizin yokluğunuzda. Hani kartta var ya, unuturum diyor, yine seninle uyandım diye bir söz vardı ya, o hesap. Unutmak için gitmiş de becerememiş. Ama geri tıpış tıpış gelecek gittiği gibi. Nasıl gittiyse öyle geliyor yani, haberiniz olsun. O yüzden sizler sabırlı olun. Gözünüzün önüne iyice bakın. Ne isteyip ne istemediğinizi söyleyin bu gelen insana. Yani hata üstüne hata yapmasına izin vermeyin. Geliyorsa sağlam gelsin. Gelmiyorsa güle güle, kendi bilir. Şimdi ben bu insana baktığım zaman eylemine. Bu insan sizin için evet eyleme geçecek, mücadele edecek ama tabii basiretsiz hala, tam gözünün önünü görmüyor. Kim dost kim düşman daha tam seçememiş. Ee, size ihanet etmiş, o onun farkında. İletişime geçecek zaten, sizi bir arayacak bir beşli vakitlerde. Hani beş vakte kadar, beş gün olur, beş saat olur, beşli vakitlerde.
Sizinle iletişime geçecek, ilahi adalet olacak artık aranızda. Yani bu insan artık aşka gelmiş. Ne yapıyorsa aşktan yapacak. Aşk acısıyla yani olgunlaşıp da geliyor. Bizim bu hani o şey vardı ya, yaramaz çocuğumuz. O yaramaz çocuğumuz işte olgunlaşarak gelecek. Kaybetme korkuları sebebiyle. İhanet etmiş ama yanıldığının farkında. Yanlış yapmış, yanlış seçimler yapmış, kapana kısılmış gibi hissediyor. Kendini köşeye sıkışmış gibi hissediyor. O yüzden değişip dönüşüyorum diyor. Rehberlik alıyor. O da birilerinden akıl danışıyor, akıl alıyor sizinle alakalı. Birileri ona da yol gösteriyor. Şunu yap, şunu yapma, şöyle davran, böyle davran. Yani birilerinden rehberlik alıyor bu insan. Tek başına e, işin içinden çıkamamış. Artık çevresinde güvendiği kim varsa ondan haber alıyor. Ve aldığı rehberlik, yani konuştuğu konuşmalar da güzel, sağlam. Sizin ilişkinize yarar sağlayacak konuşmalar. Yani işini bilen, işin ustasından rehberlik alıyor aklınızdaki kişiler. Belki onlar da sizin gibi tarot baktırıyordur. Yani türlü türlü e, insanlarla konuşuyorlardır. Belki kendi anne babalarıyla, belki çevresindekileriyle, belki güvendikleri insanlarla konuşuyor olabilirler. En güvendiği insanlarla belki oturup bu gidişatı konuşuyor olabilirler. Çünkü birisinden rehberlik alıyor, akıl danışıyor. Yani sizinle alakalı ne yapmalı, ne yapmamalı korkuyor çünkü. Aldığı rehberlik sağlam rehberlik çünkü işine yarayacak ve yepyeni bir sayfa açılacak aranızda. O yüzden tek beklentisi sizden şefkatli olmanız. Ya şefkat istiyor, başka bir şey istemiyor. Zaten diyor gerisini ben yapacağım diyor. Kader de yardım edecek, yapacak yani. Siz barışacaksınız. Yepyeni bir sayfa açılacak burada. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki benim geleceğimde sen varsın, bir başkası yok diyor. Sizinle kavuşmak istiyor. Altıncı hisleri zaten çok gelişmiş. Kendini baskılamış. Hala da baskılıyor evet ama meraktan da çatlıyor yani siz ne yapıyorsunuz diye. Zaten geçmişte bir ihanet yapmış. O da size yakalanmış. Yani daha fazla aranızda sır perdesi kalmamış. Tabii ki yaptığı ihanet onda blokaj yaratmış. O yüzden gelememiş. Çünkü niye? Çünkü diyorum ya beş yaşındaki çocuk bakın. beş yaşındaki çocuk işte dışarıdan bakıyor size. Bu yüzden blokaj yaratmış, gelememiş yaptığı ihanet sebebiyle. Yakalanmış ya size. Bakın burada yakalanmış, yakalandığı için gelemiyor zaten. O yüzden beklemiş. Ama şu anda diyor yani artık yeter diyor. Bir bakalım ortak yakın gelecekte siz ne yaşarsınız?
Hmm. Ortak yakın gelecekte işte artık bütün ikilemleri bitiyor. Bir sayfa kapanıyor, yepyeni bir sayfa açılıyor. Uzağınızdaysa bu insan yakınınıza geliyor. Belki sizin bulunduğunuz şehre gelebilir. Yani mutlu mesut artık bir aile hayatı sizi bekliyor. Geçmişte olan geçmişte kalır. Yepyeni bir başlangıç gözüküyor burada. Bir sayfa kapanıyor artık, yepyeni bir dönem başlıyor. Yani gerileme döneminiz bitti, ilerleme döneminiz başladı aklınızdaki kişiyle. Çünkü yıldız kartı gelmiş. Yani kader de destek atıyor. Yani e, kadersel olarak şanslı bir zamanlamaya girdiniz. Dileğiniz gerçekleşti. Tuttuğunuz altın oldu. Arzu ettiğinize kavuşma şansı yakaladınız. Ben çok beğendim. Şifa olsun ve öyle de oldu ve öyle de oldu ve öyle de oldu. Aklınızdaki kişiler geldi, geldi, geldi. Siz barıştınız, barıştınız, barıştınız. Her şey çok güzel olacak inşallah. Ve öyle de oldu diyelim. Ve öyle de oldu ve öyle de oldu. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Vallahi çok güzel bir açılım oldu. Benim çok hoşuma gitti. Güzel, yepyeni bir başlangıç, tertemiz bir sayfa açacaksınız. Çok net. O yüzden ee, hepinize şifa olsun arkadaşlar. İnşallah hepinizin yolu bahtı su gibi açık olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.